Hepinize merhaba bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Brawl Stars videomuzda çok enteresan bir video olacak. Çünkü arkadaşlar bakın Kaze ile Leon'u kapıştırdık. Kaze kazandı. Mortis ile Edgar'ı kapıştırdık. Edgar kazandı. Ve biz bugün Kenji ile Kit'i kapıştıracağız arkadaşlar. Nasıl olacak söyleyeyim mi? Daha önce olduğu gibi. Peki niye Kit ve Kenji? Öncelikle Kit'ten bahsedelim. Kit görmez olabiliyor. Hasar var mı? Var. Ulti var mı? Var. Hayvan gibi vurma var mı? Var. On numara karakter. Peki Kenji çok çok sağlam mı? Sağlam. Çok hiper şarjı güçlü mü? Güçlü. Aşırı iyi mi? İyi. O yüzden bu yüzden bunları karşılaştıracağız. Öncelikle bakın kimin kupası daha fazla. Kit'in kupası fazla olduğu için gireceğiz. Çünkü eğer ki Kenji ile girseydik hile sayılır. Çünkü Kenji'nin önce hiper şarjı var. Ama Kit'in hiper şarjı yok. Ve bunun kupasını kim kastı? Tabii ki benim şerefsiz kuzenim kastı bu karakteri. Ben kasmadım Kit'i. Kit'i o kastı. Kit ve Leon'u o kastı. Kuzenim kastı. Kenji ile e, neydi lan ismi? Kenji ile Kenji ile Kaze'yi ben kastım. Evet bak baba. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Selamun aleyküm. Bakın böyle kaçacağım. Kaze'yi bile öldürebiliyorsunuz bu karakterle. O çok güçlü olduğu için. Gel gel. Gel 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 abi. Dur abi dur dur dur. Bak ya. Burada bu bul benim peşimi bırakmıyor ya. Bakın. Aha Kaze. Dur dur dur. Kaze ile ortak olup bir saniye. Kaze. Gel Kaze takım olalım. Takım takım. Şöyle bir kaçalım ben bir. Kaze arkamdan vurmazsın tamam mı bak. Arkamdan vurma kral. Aha gitti. Abi tamam tamam tamam. Biz takımız. Burada Kaze beni satacak gibi duruyor. Çünkü insanlara güvenmeyin, satıyorlar arkanızdan vuruyorlar. Bak bu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yürü git. Sabahtan beri geliyor bana bu da artistlik taslıyor ya. Ulan Kaze bilmiyorum ama Kaze beni satacak gibi baba. Bak hop. Satma beni, satma beni. Oğlum git ya. Bu bana kafayı takmış ya burada. Aha gitti. Hoppa çakal bu. Çakarım oğlum sana. Hayvan gibi can olduğu için öldüremiyorum ben bunu. Burada Kaze öldü mü? Aa Kaze yaşıyor. Kaze öldür şunu adamın adamın gibi. Belki Kaze bize oyun maçı salar da. Belki biz kazanırız maçı. Aa bak burada şey var. Tara'nın ultisi var. Bak şimdi ne yapacağım söyleme, buraya geçeceğim. Burada tam kapışırken birbirleriyle Evet ben biliyordum, ben biliyordum. İşte böyle olacağını biliyordum. Ama neyse çok iyiydik. Abi dislike atıyor götüne gitsin şerefsiz. Neyse gayet iyiydik ama. üç dakika geçmiş, gayet iyiydi. Kit dördüncülüğü aldı. Bakalım sonraki Kenji nasıl olacak? Evet evet. Kenji ile de girdik bakalım. Kenji kaçıncı olacak? Bence burada Kenji kazanacak gibi görünüyor. Evet ya. Kaze maze ne varsa gelmiş maçta. Ama ben birinci olmak için elimden geleni yapacağım burada. Ha Kaze olsun, ha Kenji, ha Kit olsun. Ben birinci olacağım. Hadi bakalım. Burada enayiler bırakmışlar gitmemişler. Şunları şöyle bir kırayım ya. Bakın. Oha, kuş ötesi, ötüşünü duyuyor musunuz? Balkonda çekiyorum ya videoyu. Hayvan gibi ötüyor. Sen ne yapacaksın lan bana? He? Çakal. Burada Kit'le bu kadar zorlamamıştık ama... Aa, bak bak bir tane daha Kenji var. Hatta bunları ikisini satabilirim. Dur dur dur. Tamam bir tane vurabilir miyim? Bir tane bir tane vuracağım vuracağım. Oğlum bakın beni sinir etmeyin lan. Beni sinir etmeyin lan. Beni bak beni sinir... Kaze. Kaze. İstersen Kenji'nin karısı olur, ben seni satacağım Kaze. Sen ihanet ettin ne eşine. Sana şimdi boku yedireceğim. Biz takımız bak. Edgar gel takım olalım ya. Şu şerefsiz bir öldürürüm, tamam takımız. Gel gel gel. Nasıl lan? Git lan oraya. Korkak. Bak bak bana artistlik taslasını. Sen istediğini yap ulan, git lan zehre öl. Git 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 git. Geber geber. Oo kudur kudur kudur. Bak. Gel gel gel. Öldürün şunu ya. Abi şunu öldürün ya. Kaze ne kadar gıcıksın ya. Dur abi ben öldüreceğim. Kaç. Güzel. Güzel güzel. Dur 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 dur. Ya bir durun ya. Oh. Geberdiniz ya. Kudurun o zaman böyle. Lan. Bence maçı ya kazanacağız ya da kaybedeceğiz gibi. Dur abi. Şu Kenji böyle. Şöyle. Gel gel. Bir atlasana benim üzerime. Bir atla, bir atla da. Gel gel. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sende o yürek var ne demek? Sende o yürek var. Bakın ultisini kaçmak için kullanıyor biliyorsunuz. Mantıklı bence gayet. Şöyle kaç abi. Sen öl şuradan bir. Oh kudur. Ne yapıyorsun? Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Sen öl orada. Öl orada sen. Hatta ben seni hiper şarjla öldüreceğim. Gel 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 gel. Canı biraz da olsun onu hiper şarjla öldüreceğim. Gel gel. Birazcık bir tane buldum.
Şimdi bak. Tır tır. Kenji ile ilk maçı kazandık. Bakalım nasıl olacak. Bakın altı dakika olmuş. bir sıfır Kenji yeniyor arkadaşlar. Ve bir sonraki oyun modumuz ve karakterimize geçiyoruz. Bir sonraki oyun modumuz arkadaşlar soygun. Kitle oynayacağız soygunu. Sonrasında Kenji oynayacağız. Yani şu an Kenji bir sıfır Kit yeniyor. Gayet rahatlıkla yeniyor. Demek ki Kenji Kit'i dövermiş. Bakalım peki dövebilir mi? Durun. Daha bak daha var. Belki Kit kazanır. Belli olmaz. Burada var ya. Bu ne oğlum? Kit'le oyun modu olmaz ki. Tek Kit'lerin tek hesaplaşma oynar. Şöyle şöyle şöyle. Bakın. Tek kasılan dın dınga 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 bını. Oh. Ben amacım kasılana vurup oyunu bitirmek. Yani istediği kadar Kit bu da oyun kötü, modu kötü olsun ama ben. Sen ne yaparsın bana sen? Ne yapabilirsin? Bak bir de ulti atmaya çalışıyor. Garibim ya, kıyamam. Bak şunu yapacağım söyleyeyim mi? Bakın. Üçüsünü aynı anda öldüreceğim. İzleyin beni arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç, pırt. Babam. Üçüsünü tam aynı anda öldürebilirdim burada. Neyse A F K geldi ya burada. Güzeldi gayet. Sen bana ne yapabilirsin oğlum? Ben niye öyle üzerime geliyorsun çakal? Dur, dur. Dur abi. Yürü git. Ultin de boşa gitti. Şöyle şöyle. Uf. Kit de çok güçlü ya. Şimdi burada kararsız kalabilir insan. Kit mi Kenji mi diye. Ama göreceğiz. Gel sen buraya. Hop kudur. Siz ya bunu ya şu Griff de çok gıcık ya. Bakın. Hop. Bakın. Pırr, pırr, uf. Gayet iyiydi ama birinci olduk şimdilik. Güzel. Sen ne yapabilirsin oğlum? Sen de iki canlı iki canlı. Uf uf. Bakın şimdi tık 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 tık. Abi gidiyor lan dur. Lan ben adamın üzerine oturdum yanlışlıkla. Aa, kazandık zaten. Güzel güzel. Gayet iyiydi ama beş kişi öldürmüşüz. kırk üç bin vurmuşuz. Gayet iyiydi. Ve durum gördüğünüz gibi bir bir arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi Kenji ile soyguna gireceğiz. Bakalım şu anlık bir bir öndeler. Bakalım Kit mi Kenji mi? Oo bak bu sefer sıkıntı gelmiş ha. Burada Kenji Pro'suyum demek. Aşırı güçlü ka- karakter. Kit de öyle. Ben V S'sini çok merak ediyorum. Acaba V S'de kim kim yener? Sen ne yapıyorsun oğlum böyle? Lan yürü git lan gibi. Oğlum sen beni öldüremezsin oğlum. Siz beni öldüremezsiniz ya. Siz beni çin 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 keseceğim sizi bak. Çin çin çin. Of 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 of. Bu karakter niye bu kadar güçlü? Kaç abi bakın. Vurup kaçacağım, vurup kaçacağım. Hiçbir şey yapmayacağım bakın. Maçı burada kazanacağım abi ben. Ben Kenji oynuyoruz. Adı üstüne Kenji oynuyoruz ya. Adı üstüne. Oğlum yeniliyoruz. Dur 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 dur. Oğlum yeniliyoruz. Dur dur abi. Abi yeniliyoruz ama. Dur abi. Şimdi ikisi aynı anda doğduğunda Gel buraya. Şöyle ben şunu keseceğim. Şu çing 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 güzel. Vur abi vur abi vur abi vur abi vur abi vur vur vur. Şöyle vuruşlarından kaçacağız. Şöyle. Sen ne yapabilirsin bana? Abi öleceğiz. Mortis yardım et eşek sıpası. Oğlum ölürsek var ya. Yazıklar olsun bu şu Mortis'e. Ben gibi dövüşeceğim. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum yeniliyoruz. Bibi. Bak seni haşlarım ha. Sen sabahtan beri bizim kasaya vuruyorsun Bibi. Bibi seni haşlarım Bibi. Bibi seni haşlarım ha. Ben burada izin vermem. Ben burada izin vermem oğlum. Ben burada izin vermem ulan. Vermem. Vermem ulan vermem. İzin no. İzin no. No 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 no. Ölemeyiz. No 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 no. Ölemeyiz abi. Abi no. Abi hayır. Yemin ederim. Bir şey abi yazıklar olsun takıma ya. Ben o kadar kaslanı vurdum ya. Neyse durum. Şu an kaç kaç? Durum şu anlık bir bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki oyun modumuz elmas kapmaca. Bakalım elmas kapmaca nasıl olacak? Şu anlık ikisi de bir bir. Bak onuncu dakika çok zor. Çok zorlanıyorum ha burada oynarken. Oo, iki tane kaze gelmiş burada. iki iki veya üç olan kazanır arkadaşlar. Çünkü sıkıldım artık. Bir de çok uzun, bir de sürekli kaybediyoruz. Niye böyle oldu anlayamadım ya. Kimse benim burada olduğumu bilmiyor. Bakın. Semih gel hele. Oğlum Semih gelsene. Oğlum sen nasıl beni gördün oradan oraya? He? Bir gelin oğlum, bir gelin lan, sizden korkmam ben. Ki çok bak bir de şiş yapıyor. Hayırdır oğlum? Siz bizi yenemezsiniz. Bir de çok gıcık karakter olmuşuz. Gel. Gel ulan gel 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 gel. Gel gel kaçamazsın. Dur abi. Miyav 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 vur vur. Ama görmez oğlum, görmez oğlum. Sana bu da yarıyor kardeş. Gel buraya. Gel buraya gel buraya. Hoppa. Şöyle bir selamun aleyküm. Tır tır tır. Güzel. Dur abi. Şöyle kaçalım bir. Galiba burada iyi oynuyoruz. Mücadele iyi ediyoruz. Of öldüm. Abi. Abi o elmasları nasıl kaptırıyorsun sen ona kazaya? Nasıl, nasıl kaptırıyorsunuz ya? Siz nasıl bir hayvansınız ya? Abi gel gel buraya ya. Bak boş yapma. Şunu alalım. Lan ben görüyor musun? Dur dur dur. Sen, sen hiçbir şey yapamazsın bana. Sen... Oğlum dislike atmayın, oynayın lan. Şunu alıp kaçacağım. Güzel.
Oğlum kaç. Ben olmasam var ya. Oğlum. Kaç. Kaç abi. Ya takım ya havle ve la kuvvet. Cidden bakın takım hiç yardım etmiyor ha bize. Ne yapıyorsun, tek savaşıyorlar. Sen, sen nasıl bir belasın, gel buraya. Nasıl bir belasın ya. Şu Kaze ne kadar bir bela karakter. Kaç abi kaç, öleceksin. Allah belanı vermesin. Sen ne yapıyorsun burada? Sen gelsene bir buraya. Tek başımıza savaşıyoruz ha. Üf, öleceğiz burada. Maçı kazanıyorduk abi, öleceğiz ya. Gelin lan, gelin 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 kapışın oğlum, benimle kapışın, kaç. Güzel, uf. Sen gel buraya, vur abi. Güzel güzel güzel. Kaçıyor bir saniye. Alın dur dur, panik yok. Sanırım yendik maçı. Oğlum elmas çıkmıyor buradan. Abi dur dur dur, saldırın. Vurun vurun. Kaç abi. Tamamdır. Ben burada izin vermeyeceğim. Elmasları almalarına izin vermeyeceğim. Ya sen nasıl bir belasın ya? Abi bizim ya bizimki ne yapıyor bir saniye. Kaç abi. Dur abi. İzin vermem. İzin vermem ben. İzin vermem. Abi. Gel buraya. Abi hayır, yenildik. Yapacak bir şey yok. Yenildik. İkisi de şu anlık bir bir ve maçın galibi maalesef bir bir. Hala bir bir. Lanet olsun size. Evet. Vallahi artık videoyu kapatmak istiyorum. Bakın yani bakın size göstereyim arkadaşlar da. Videomuz on dört dakika olmuş. Lanet gelsin ya bakın. Öncelikle biz Kit'le kazandık bir maç. Sonra Kenji'yle dördüncü olduk. Bir saniye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kaç maç burada kazanmışız. Kaç maç. Yani tamı tamına bir bir bitti. Sus. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bir oldu. Gayet güzel bir video. Umarım keyif aldınız. Videoya like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir sonraki videomuzda bakalım ne olacak.